Ey yarenler bu dünyada, bir gün gelir atlı da yaya da, görülmüş gibi rüyada, unutulur, unutulur. En sevgili dost, arkadaş, önce olurken gözde yaş, bilirsiniz yavaş yavaş, unutulur, unutulur. Türlü yemin eden diller, sallanan o yaş mendiller, adanan mumlar, kandiller, unutulur, unutulur. Bir o yanda, bir bu yanda, unutulan çok cihanda, bir gün olur o canan da, unutulur, unutulur.